Evet sevgili izleyicilerimiz, çok farklı ve gelecek vadeden bir iş kolundayız. Yanımızda kadın girişimcimiz Züleyha Alp Erdem hanımefendi var. Züleyha Hanım, birkaç cümleyle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Züleyha Alp Erdem ismim. Strateji KOBİ Danışmanlığı şirketinin kurucusuyum. Ee, uzun yıllar kurumsal şirketlerde çalıştıktan sonra girişimcilik alanında çalışma hayatımın yönünü değiştirdim ve kendi şirketimi kurdum.
Peki kendi şirketinizi kurmaya ne zaman ve nasıl karar verdiniz ve bu süreçte destek aldığınız birisi oldu mu?
Ee, geçtiğimiz sene e, kurumsal şirketten büyük bir holdingde çalışıyordum. Oradan istifa ettim. Ee, Şubat ayında istifa ettim. Temmuz ayında kendi şirketimi kurdum. Tabii ki bu alanda eşim en büyük destekçimdi. Ee, biraz cesaret, biraz da girişimcilik ruhu diyelim.
Peki bir kadın girişimci olarak buradan bizi izleyen sevgili izleyicilerimize, bilhassa da kadınlara ne tür tavsiyeleriniz olacak?
Ee, yapacakları işi mutlaka sevdikleri ve mutlu oldukları işi seçerek başlasınlar. Çünkü bir işi başarılı olmak için değil, mutlu olmak için yaptığınızda başarı kendiliğinden geliyor. Ee, ve sonrasında da cesaret ve kendilerine olan özgüvenlerini mutlaka tam şekilde hissederek işe başlamaları gerektiğini düşünüyorum.
Züleyha Hanım, röportaj teklifimizi kırmadınız. Ben çok teşekkür ediyorum öncelikle. Son olarak buradan bizi izleyen izleyicilerimize şirketinizle alakalı söylemek istediğiniz bir bilgi var mıydı?
Ee, genel olarak şunu söyleyebilirim ki e, kesinlikle bir ülkenin kalkınması Ar-Ge de bir tasarım işidir. Kalkınması çocukların ve gençlerin yaratıcılığından geçer. Ee, çocuklarımızın yaratıcılığını daha da geliştirmeye yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Buradan hem anne babalara hem de gençlere seslenmiş olayım.
Tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Züleyha Alp Erdem'le gerçekleştirdiğimiz kadın girişimciliği üzerine değerlendirmelerin sonuna geliyoruz. Bakalım sıradaki durağımız neresi olacak? Hoşçakalın.